Hadi Mukaddes abla, eşyalar yüklendi.
Sen git, ben bekleyeceğim.
Ablacığım yapma böyle ne olur. Hadi kalk. Hem bak Selim ne dedi? Ben yanındayım merak etmeyin dedi. Hadi gözünü seveyim.
Cenneti almadan gitmem Suna.
Boşuna bekleyeceksin Mukaddes abla. Cennet gelmeyecek. Cennet gelmez artık.
Gelecek. Cennetim gelecek. Onu almadan şuradan şuraya gitmem ben, duydun mu? Hiçbir yere gitmem.
Hiçbir şey kalmadı. Her şeyi topladık.
Belki gelir be Suna. Ha? Sen onun affetmem demesine bakma. O kıyamaz bana. Sen de benim kadar iyi tanıyorsun Cennet'i. Kıyamaz ki. Bak bekleyelim. Şu kapıdan çıkıp gelecek, pamuğum diyerek sarılacak bana. O bensiz yapamaz ki Suna. <laughs> Ben onsuz hiç yapamam.
Cennete biraz zaman vermemiz lazım Mukaddes abla. Yaşadıkları kolay değil, hiç kolay değil. Hem ben adresi yazdım oraya. Biraz sakinleşsin, çıkar gelir.
Gelir mi ki?
Gelir tabii. Hem sen kendin diyorsun ya cennet bana kıyamaz diye. Kıyamaz o sana. Senin için döner gelir. Hadi kalk gözünü seveyim. Hadi. Adamlar yeni eve eşyaları indirmiştir bile.
Adresi doğru yazdın değil mi?
Yazdım Mukaddes Hanım. Yazdım.
Babaanne! Babaanne!
Ay ne oldu kuzum? Aha, yine kabus mu gördün yoksa? Ne gördün anlat bakalım.
Sen beni bırakıp gitmiştin. Ev bomboştu. Seslendim babaanne diye ama duymadın. Gitmiştin.
Hay Allah, hiç öyle şey olur mu? Ben seni bırakıp gider miyim?
Bırakma sakın. Zaten annem de hiç gelmiyor. Sen gidersen ben ne yaparım? Ölürüm. Ölürüm bence.
Allah korusun. Ben seni hiç bırakır mıyım? Ölene kadar bırakmam.